Hop hop de de de.
Anasını avradını sikim böyle mesleğin ya. Of of altında boxer'la ne yapıyoruz abi?
Merhaba, bayram mübarek olsun. Kral.
Bayram kutlu olsun.
Nasılsın?
Bayram kutlu olsun kral.
Senin de bayramın kutlu olsun.
Eyvallah abi. Harçlık yok mu abi?
O oldu.
La buna da
Ne yaptın Can abi?
Dayı.
Abi niye ekrana bir şey gelince alıyorsun çaycı abi?
Can abi bir şey diyeceğim.
Abi Can abi.
elimdeydi ya.
Elindeydi. Okumadın mı abi geldiğini?
Can, can, can baba elimdeydi ya, kusura bak.
Dur.
Abi sen burada kal.
Can abi nasılsın Can abi?
Sen burada kal abi, ben gelmeyeceğim.
Dayı şu Kadıköy.
Ben bir daha gelmeyeceğim yani, haberin olsun sana. Amına koyayım her şeye basıyor ya. Ekrana bir şey gelince niye basıyorsun ki amına koyayım? Bekle bir bak. Düşün. Bir şey geliyor basıyor. Her şeye basıyor amına koyayım. Ahu ne ya abi? Ahu'da ne ya? Ne var Ahu'da? Yayında mı şu an? Hayır lan Ahu'ya gidelim o zaman dur. Ay, Ahu. Ekledim abi, beni şey yapsın. Eklesin. Ay. Ya bugün yayın açmayacağız. Bayram aslında. Bilmiyorum. Tatil yapmam lazım. Bugün yayın açtık ya. Maneviyat işte. Böyle günlerde açarsa bir adam. Gerçekten manevi yönü güçlüdür kardeşim. Böyle düşünün. Manitası mı var? Hayırdır abi, ne manitası ya? Buraya gelecekti. O da gelmeden var ya. İyice şey oldu ha. Kazalı pert oldu yani.
Canbequit. Abo.
Selamlar.
Merhaba.
Öp bakayım, bayramını kutla bakayım ya. Öp abi.
İyi bayramlar abi.
Aferin. Aferin.
Yok, ben el öpmüyorum. Şey, rujum bozulur.
Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Bana bak, sen niye baloncunun yanına gidip bana küfür ettiriyorsun? Senin amına koyarım bak hadi ben.
Abi yo adam adam deli deli.
Duydun mu beni?
Teşekkür ederim.
Niye baloncuya küfür ettiriyorsun lan bana, adama konuşmuşsun küfür ediyor.
Abi adam deli deli diyorum dur abi küfür etme video çekiyorum deli küfür ediyor.
Neyi küfür deli ediyor?
Abi adam dayak yemiş senin yüzünden ya.
Benim yüzümden ne alakası var? Bana benziyor yarram, balonculuk yapıyor. Tabii dayak yer.
<laughs> Sana benzetmişler dövmüşler adamı.
Yarrama bak ya, bir de bağırıyor küfür etme diyor.
Abi dur alayım mı onu? Dur yayın
Ay, yayında mı şu an?
Arkadaşlar yayını beğenin.
Yayındaydı abi az önce.
Al bakayım onu, bir derdi neymiş?
Numarayı ver de arayayım onu.
Dur abi, abi beni takip et abi arıyorum bunu.
Ela'cığım kardeşim on sekiz yaşındasın. Yaşın buraya uygun değil Ela'cığım.
Ela kaç yaşındasın bu arada?
Aynı yaştayız galiba ya.
on sekiz yaşındayım.
Duyuyor musun Ela?
Kaç?
Duyuyorum.
Bir abin olarak, abin olarak söylüyorum.
on sekiz yaşındayım.
Zaten.
İşte Ela. Can abi ben de on sekiz yaşındayım.
Sil burayı. İnternetin de bok gibi yani.
Can abi.
Ha!
Ya bir git, senin internetin bok gibi aslında.
Ben de Hayda ne diyor lan bu?
Oo, racon. Tamam hadi çık. Şu an çıkman gerekiyor. Bana lafı sok.
Neyse ben çıkıyorum. Zaten
Aynen tam çıkma zamanı.
Çık çık o burundaki şeyi de al.
çıkıyorum çıkıyorum. Sakin ol, sakin ol. Allah Allah.
Burnunda bir şey kalmış.
Bir şey diyeceğim, ayıp olacak şimdi ya.
Bu...
Sus.
Ne diyeceksin ya?
Dana.
Aa! Sen niye baloncuyu bana sövdürüyorsun?
Abi abi baktım beni çağırıyor. Diyorum sen diyor seni canlı yayında gördüm o adamı diyor.
Bak çok karşıma çıkmaya başladın Liman. Ev sahibi falan Canbequit kiramı ödüyor diyorsun. Harbi bak sinirleniyorum artık.
İzledin mi videoyu abi?
İzledim. Video part iki, sil o videoyu.
Dur çağırıyorum bak. O adamı çağırıyorum bir dakika abi dur.
O videoyu gizliye al.
Tamam abi takip et o adamı alıp gelirim.
Baloncuya sövdürüyorsun bizi ya kardeşim. Türkiye'deyiz, baloncu sövüyor. Sabah sabah kalktım amına koyayım.
Abi adam çok sinirli sana dayak yemiş.
Gitme kardeşim, şu esnafı rahat bırak ya.
Bize bedava şey sıktırdı ya ateş.
Neyi sıktırdı? Balon mu sıktırdı? Sikerim onun balonunu ne kadar amına koyayım. Yarram orada sanki bana şey ticaret yapıyormuş gibi konuşuyor üst perdeden. Şaka gibi ya. Her gün biri sövüyor abi.
Abi yayındaysan yayını aç. Bak ne diyor?
Evet, e, Rolex'i Liban gönderdi bu arada. Sahte kardeşim aynen. E, ne kadar göndermişsin sen bunu kanka bana?
Ne sahtesi lan, bize sahte olmaz.
iki yüz almışsın değil mi? Somali'den geliyor bunlar.
Ne haber? iki yüz dolar.
Aynen. Kim var yanında? Ne ahusu lan?
Abi arkadaşlar var ya.
Oğlum boş boş konuşma. Ahu mahu deyip durma ya. Sikerim seni. Hadi görüşürüz.
Abi ne zaman vuracaksın ona ya?
Siktir git Somali'ye, sen de amına koyarım şimdi ya. Kafa sikme burada, amına koyarım ya. Boş boş konuşuyor. Pişik yeni ifşa. Ney lan? Pişik yeni ifşa. Ney lan?
Nuri hoş geldin. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Ne dedin sen bana, anlamadım.
Hoş geldiniz, iyi yayınlar dedim.
Yok bir isim söyledin de.
Yo. Hoş geldin. Hoş geldin.
Ha, ne yapıyorsun? Ne var ne yok Semra?
İyidir sizden.
İyi bayramlar bu arada.
İyi bayramlar, teşekkür ederim.
İmzalı kitap mı gönderiyorsun ya?
Ben kitap yazarıyım. Oradaki link de imzalı kitap linki.
Oo, ne, ne kına mı yazıyorsun sen? Eline kına yapmışsın. Ne yazıyorsun?
Roman yazıyorum. Bu da bayram kınası.
Ha, ne kadar kitabın?
Ben satmıyorum. Yayın evi satıyor.
Neyle alakalı peki yazdığın şey?
Roman. Roman.
Herkes yazar olmuş ya. Bayram kutlu olsun bu arada.
Saati satıp Osimhen'i al demişler. Bu arada Ali Koç'la konuşuruz. Yani evet olabilir. Osimhen Fenerbahçe'ye gelirse saati satarım kardeşim. Çok da netim bu arada yani. Evet evet doğru doğru. Doğru söylüyorsunuz. Ya yarrağı yedik, bir şey aldık amına koyayım, hemen göze battı ya. Ne alalım kardeşim, giymeyelim mi bir şey, takmayalım mı amına koyayım? Allah Allah. Bunlar şey istiyor amına koyayım, rezil ol, evsiz kal, öyle yayın yap, arabada, çöplük. Değil mi bu yani istek? Abi kurban videosu kardeşim vallahi aslında gizlice bir kurban mı kessek diyorum YouTube video sözler. Patlar mıyız acaba ya? Polis molis. Nerede keseceğiz ki? Evde mi kessek acaba? Gider yok ki. Bir yer bulmak lazım ya. Bir mekan bulmak lazım. Bakacağız kardeşim. Ne kadar kurbanlar şu an birader? Ya oğlum Türkiye'de kestirim aynı şey. Burada kesince ne oluyor ya? Ne kadar abi kurban? Şu an kurban kesmek istiyorum ben. Ne kadar yani fiyat? Eyvallah Emir. Ateist değilim kardeşim ben. Salak mısınız ya? on beş bin T L mi? Nasıl on beş ya? Bizi mi sikiyorsunuz siz lan bana koyayım? Harbi on beş mi? Yok artık ya. yirmi beş diyor. Ne dayı bu Rolex mi? Ne bu, ne kesiyoruz abi? yirmi beş bin T L'ye. Rolex mi keseceğiz? Ne yapacağız abi? Saçmaladınız ha bence şu an biraz. Değil mi? Biraz saçmaladınız yani. Bana da öyle geldi. Selamun aleyküm patron.
Selam.
Ne oluyor lan?
Ben ayrılayım. Siz ikiniz P K yapın.
İyi olur birader. Aynen. Kadınla rahat bırak beni ya. Çık hadi. Çıkıyor mu patron?
Kardeşim.
Pınar Hanım merhabalar.
Merhaba.
Biz de daha önce görüşmüş müydük ya? Değil mi?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Bekar mıydınız siz?
Hı hı.
Nerede yaşıyorsun?
Adana.
Bu arada iki hafta sonra bir Adana tatilim var yani. Türkiye'yi falan gezeceğim. Var mı bir tatil planın?
Yok. Bu P K'yı kim gönderiyor? Aradan gelen başka mı? Ali Bey ortak yayına davet ediyor. Başka mı? Siz ha P K atmıyorsunuz. Bu Can, Canbequit e, gerçek olan mısınız?
Neyim ben? Bir daha söyle bakayım ismimi.
Canbequit midir? Ne bileyim ben diyemiyorum. Allah Allah diye, diye <laughs> demek zorunda mıyım? Canbequit.
İyi bayramlar kardeşim, kendine iyi bak.
Güle.
Tavuk al küvete besle ye. Kardeşim İbo muyum ben? İbo tavuk sikiyor evde. Biz niye eve tavuk alalım ya? Evde tavuk mu beslenir amına koyayım? Sen ne kadarsın tosun. <laughs> Ay, çok komik. Tavuk almıyorum kardeşim. Tavuk falan yok ya. Et alacağız abi. Et alacağız kasaptan. Yiyeceğiz onu yani. Yapacak bir şey yok. Helal kesin bakacağız abi. Merhabalar Miray Hanım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen? Yeni mi geldin ya buraya?
Yok ben yeni gelmedim de senin birazcık böyle terbiyesiz olduğunu biliyorum. O yüzden çok fazla takip etmiyorum. Yani kabul etmiyorum.
Saçmalama istersen. Biz yani insanlara göre muamele yapıyoruz. Yani sen seninle alakalı olan bir şey değil. Saçmalama yani. Yaş kaç bu arada?
Eğer öyleyse okey. Normal sohbet edeceksen yani kalabilirim.
Evet, evet. Aynen aynen. Nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Anladım, anladım. Sevgilin falan yok mu ya?
Ya bu muhabbetlerde hiç gerek yok ama sevgilim yok. Sen kaç yaşındasın?
yirmi dört ya. Ne oldu, garip mi geldi? Yalan söylemiyorum, yirmi dördüm ya.
Chat'e yazdığı şeylere bakıyorum da.
Ya chat e, çok iftira atıyor bu arada. Yazılanları çok... Boy kaç?
bir altmış sekiz neden?
Öyle merak ettim. Uzun gibi duruyorsun da.
Uzunum bence.
Yayın açıyor musun düzenli olarak?
Düzenli açmıyorum. Arada bir açıyorum. Ee, ama düzenli açarsam iyi bir kitle oluşacağını düşünüyorum da.
Hmm,
Bilmiyorum, açamadım.
anladım. Ajansın falan var mı yani?
Onur Sermin Ajansı'ndaydım. Ama kapanıyor galiba.
<laughs> Niye kapandı ya? Kötü olmuş.
Bilmiyorum ki. Çok severim Onur'u.
Çok iyi bir evet.
Nasıl içeri girdi ya var ya işte devlet takipte her zaman yani kötü oluyor bazen.
Neyse P K atalım mı?
Olur evet atalım ya. Destekçin var mı senin?
Neyim?
Destekçilerin falan var mı senin?
Yani destek olanlar var tabii ki de. Ama sabit bir şey yok.
Anladım anladım. Kim atıyor acaba destek? Erkektir ya. Kim atıyor? Bak bir, num- bir numaraya bak mesela sana destek olmuş.
Yok, kadın da var, erkek.
Bir numara V I P diye bir adam. Öyle kişiler destek oluyor işte.
Anladım.
Aynen. Burada kadın olursan destekçilerin biraz sapık oluyor yani. Ben de Ha?
Sen nerede yaşıyorsun? Sen nerede yaşıyorsun?
Miami'deyim ya şu an.
Hmm. Diyecektim. Bilmiyorum. Var benim de vizem.
Aa Amerika vizen mi var?
on yıllık aynı.
Aa ne zaman geldin en son?
Gelmedim daha.
Bence bir tatil yap ya. Yani bir New York'a falan git.
İlla ki, illa ki.
Aynen arkadaşlar yenelim ya. Büyük farkla yenelim yani. Seri olalım.
Ya ben nasılsın Aksi? <laughs> Belki bir yıl falan olmuştur en son seni göreli.
Nerede bizimkiler ya? Bu nereye gittiler abi? Aynen o robotu ben attım ya. Robot buraya gelemez bir daha.
Ben senin sesini a- alayım mı?
Benim çok düşmanım var da o yüzden böyle geliyorlar atıyorlar yani.
Ama düşmanın olması normal gibi. Çünkü lafların birazcık şey.
Aynen aynen. O biraz göreceli yani. Sana da bakıp düşman olan olabilir yani. Değişebilir o durum.
Yok canım, ben düşman olacağım bir durum yok.
Köle sevmeyenler düşman olabilir.
Yine e, şimdilik iyi bak, sesini alıyorum. Bir chatimle konuşayım.
Evet ben de seni sessiz aldım. Beyler e, şu an her şeyinizi atın kardeşim. Tamam mı? Şu an her şeyinizi atın. Ben size I B A N olarak göndereceğim. Çekiliş mekiliş bir şey yapacağız. Gönder her şeyi. Arben nerede? Arben'i çağırın. Çağırın herkesi çağırın şuraya.
<laughs> Bir şeyce konuşuyorum, iletişim kurmaya çalıştım, başaramadım. <laughs>
Bu karı para kazanıyor abi. Şaka gibi değil mi? Çok şaka gibi yani. Çok şaka gibi. Şaka. Şaka. Nerede Arven ya? Yazın şuna bir WhatsApp'tan, eklemedik adamı da. Millet destekçilere ekliyor. Biz eklemiyoruz abi. Evet evet. Ee, T D, Salih burada mısın? Her şeyi gönder abi. Sat evi mevi sat. Bu, bu P K'yı yenilirsek bırakıyorum TikTok'u.
Arkadaş o dilde konuşuyor. Ayı. <laughs> Miami'de ayıca dili konuşuyormuş.
Bir dakika dur dur. Baksana bir buraya.
Ay korkuyorum ya. Vallahi öyle bir şey geliyor ki <laughs> efendim.
Niye benim hakkımda konuşuyorsun?
Yok, senin hakkında konuşmadım ki.
Ya konuşursam, ben konuşursam buradan kaçarsın yani, haberin olsun.
Biliyorum, o yüzden hiç konuşmamaya çalışıyorum.
Bir daha da yayın açamazsın yani.
Evet biliyorum, o yüzden konuşmamaya çalışıyorum gerçekten.
Ajan, ajan sahibin gibi olursun.
Tamam, ben senin sesini aldım.
Evet arkadaşlar. Ee, yükleme yap. Karşıda robot var. Yavşak robot geldi yine. Amına koyayım, düşmanımız ya, karşıya geliyor. Gönder gönder. Bir dakika var, bir dakika. Yenebiliriz abi. Yenebiliriz ya. TikTok bizim kardeşim. TikTok bizim. Yenilmeyelim bir tane kadına. Köleler para atıyor. Oğlum siz lan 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 var ya, ne diyeyim ki. Ah dede ah. Dedem geldi aklıma niyeyse. Dede var ya sen, dede var ya. Zeynep Bastık dinleyen karı bizi yeniyor ya. Şaka gibi abi. Evet evet, çok kötü bir yenildik abi şu an. Çok sinirliyim. İlk defa böyle bir P K yapıyoruz zaten. Ama kardeşim hazırlıksız yakalandık. Yedek hesap. Bunlar da bir göz önünde bulundurulursa bence olabilir.
Var mı? Az önce bitirdik.
Değil mi?
Az önce bizim dokuz binimiz vardı.
T T burada mısın abi? Buradasın galiba.
onuncuyu almaya çalışırken bitti.
Evet.
Alamadık. Yok yok. Aksi yok. Keşke olsaydı neler neler yapardık ha. Yok <laughs> galiba. Var mı arkadaşlar eldiven?
Kadın olmak var ya. Yemin ederim var ya. Kadın olacaksın ha. Bu devirde artık kadın olacaksın.
Bu ne hediyesi? Mükemmel bir hediye.
Bizim zamanımız geldi. Baksana bir şuraya ya.
Bayıldım.
Geliyor mu sesim Miray?
Evet Can.
Sayemde bunu kutla. Bugünü de bir kenara yaz.
O kadar emindim ki bunu söyleyeceğine.
Kutla bugünü kutla, hadi bay bay.
Tamam, ben bunu kutlayayım. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sayemde bak kazandım para.
Evet.
Aynen. Ben olmasam kazanamazdım. Bugün aç kalıyordum.
İyi ki yaptın ya bunu.
Aynen aynen. Aksi yapay zeka. Yakında geliyorum Elon Musk'a.
Ama kuduruyorsun.
Sikeceğiz seni, bekle.
Ama kuduruyorsun.
Hadi kaçtım. Görüşürüz, bay bay. Yarram ya.